Budamayla bordo bulamacı. Ağacınızı budadığınız zaman ağaçlarımız genel olarak bir strese girer ve bu stres halinde de uyku süresini uzatır. Budamadan sonra üzerine bordo bulamacı yaptığımız zaman ağacımızın bu bordo bulamacının içerisinde bulunan bakır çalışma aksamını yavaşlattığı için uyuma süresini belli bir oranda daha uzatıyor. Şimdi ağaçlarımızda kullandığımız bakteriyel bazı malzemeler var. Bu malzemeleri ağacın üzerinde kullandığımız zaman ağacı soğuklara karşı bir mekanizma geliştirip korumaya başlıyor. Özellikle bunu deneyerek kullandırttım ve sezonda gerçekten etkisi oluyor mu bakmaya çalıştım. Gerçekten de harika etkiler yapıyor. Bu bakteri diye bahsettiğim malzemeler sıvı olarak satılıyor. Siz bunu alıyorsunuz. İşte on altı litrelik ya da beş litrelik nasıl bir pompanız varsa bunu suyla karıştırıyorsunuz. Sıcak bir havada, özellikle sıcak havada diyorum bak. Soğuk bir aydasınız ama gündüz saatlerinde on ila on beş dereceye çıktığı vakitlerde atıyorsunuz bunu. Çünkü bakteriyi soğuk havada attığınız zaman bakteri soğuk havada çalışmıyor. Sıcak havada aktif hale geliyor, soğuk havada ağacınızı koruyor. Böyle bir handikapı var bunun. Buna dikkat etmek gerekiyor bakteri kullanırken. Bu bakteriyi alıyoruz. Ağacımızın her tarafını aynı bordo bulamacı uygular gibi uyguluyoruz. Son donlardan korumak için ağacımızın aşağı yukarı eksi yirmi derecelere kadar gövde aksamını soğuğa karşı korumuş oluyor bu malzeme. Bundan sonra da siz soğuk havalardan etkilenmemiş oluyorsunuz. Şimdi bu işin kafamıza bir mantığını oluşturup o şekilde hareket edeceğiz. Hep beraber ağacı inceleyeceğiz. Şu an arkamda gördüğünüz meyve fidanları var. Bakın meyve fidanlarını bir inceleyin şöyle gözünüzde. Ağacın gövdesini görüyorsunuz şu anda ama bu gövdenin içerisinde birçok işlem gerçekleşiyor. Bu gövdenin içerisinde ağacın üst kısımlarına besinleri ve suyu taşıyan iki tane borucuk var. Floem ve ksilem borucukları. Bu borucuklar sayesinde ağaç kendini besliyor ve gelişimini tamamlıyor, gelişimini sürdürüyor. Bu borucukların içerisinden bir suyun gittiğini düşünün ya da besinlerin gittiğini düşünün. Havada çok soğuk oldu. Çok soğuk geçen havada bu gövde o borucukları koruyamadı. İçeriye de soğuk iletilmeye başlandı. Bu sayede içerideki su dondu. Ne olacak? Ağaç don yemiş olacak ve besinlerini, suyu takviye edememiş olacak. Daha kötüsü içeride su donduğu için ağaca büyük zarar verecek. Ağacın gövdesini az önce de dediğimiz gibi bakterilerle en azından o soğuğun içerideki iletim demetlerine iletilmemesini sağlamaya çalıştık. Biraz daha sıcak tutarak ağacın gövdesini. Burada daha önemli bir kısım var. Ağacın kök kısmı. Sizin görmediğiniz o kısım. O kısım gene toprağın altında. Böyle sert soğuk rüzgarlar geldiğinde etkilenmiyor. Ama yine de öyle sert geçen sezonlar oluyor ki toprak da çok büyük eksi derecelere düşüyor ve aşağıdaki kökler de bundan etkileniyor. Köklerin de bundan etkilenmesi durumunda ağacımız çok yüksek oranda zarar görmeye başlıyor. Kök çünkü bizim için her şeyimiz, ağacı besleyen kısmı. Toprağın altının bu şekilde hasar görmemesi için, yani ağacın genel olarak hasar görmemesi için özellikle kökleri korumamız gerekiyor bizim. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu basit bir yöntem. Ağacın etrafına bir saman yığınıyla malç yapabiliriz ya da siyah bir örtü serebiliriz ağacın etrafına. Bu toprak kısmını, en azından kök kısmını sıcak tutacaktır. Sezon içerisinde de soğuk havalarda da ağaç da bundan etkilenmeyecektir.
Ve bu da bizim için ağacın üst aksamının beslenmesi adına süper bir yöntemdir. Bu yöntemi mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Gövdeyi korumak adına da bazı yöntemler var. Hani tamam kök kısmını koruduk, gövdeyi nasıl koruyabiliriz? Gövdeyi korumak için birkaç tane yöntem denemişler. Bunlardan bir tanesi tül ve örtü seriyorlar gövdelerin üzerine ama bunu biz denediğimizde şöyle sıkıntılar yaşadık. Tülü attık üzerine soğuk havadan, soğuk rüzgar dalgalarından koruması adına. Rüzgar estiği zaman artık rüzgar o kadar şiddetli esiyor ki o tülle beraber bayrak etkisi yapıyor. Bu bayrak etkisi sonucunda da ağacın dalları ve sürgünleri kırılabiliyor. Tabii ağaç yara almış oluyor. O yaradan da hastalık kapıp daha kötü süreçlere bizi itebiliyor. Bu da bizim için çok büyük bir sıkıntı. Bunu da istemediğim için ben tülü çok tavsiye etmiyorum ağaçlarda. Şimdi en başta dedik ya, işte ağacımız geç uyandığı zaman en azından geç donlardan zarar görmez diye. Bu geç donlardan zarar görmemesi için çiftçilerimizin kullandığı çok süper bir yöntem var. Hani ne kadar etkili onu bilmiyorum çünkü bunu denemedim. Tabii çiftçilerimiz dediğine göre anlatacağım bunu da size. Şimdi adamlar ağacın uyanma sezonuna yakın, yani toprağın ısındığı, toprağa cemre düştükten sonra ağaç artık toprak ısındığı için o sıcaklığa binaen diyor ki ben yukarıya artık besinleri rahat şekilde gönderebilirim. Refleksif olarak diyor bunu toprağın ısındıktan sonra. Tabii besinleri göndermeye başlıyor. Ondan sonra bir geç don geliyor. Bir soğuk rüzgar filan, gece bir anda eksilere düşüyor. Hop ağacın gövdesini, kökünü falan yakalıyor. Ağaç komple don yemiş oluyor. Çiftçiler bundan etkilenmemek için şöyle bir yöntem geliştirmişler. Ağacın bu şekilde sezona kanmaması için, yani geç donlardan zarar almaması için toprak ısındığı zaman toprağa soğuk buz kalıpları atıyorlar. Da en azından şaşırmasın, toprağın sıcak olduğuna aldanmasın, o soğuklukla beraber uyanmasını gerçekleştirmesin. Yani biraz daha geç uyansın diye soğuk buz kalıpları atıyorlar ağaçların diplerine. Ondan sonra da bunun çok etkili bir yöntem olduğunu söylüyorlar. Tabii mantıken sıcak toprağı biraz daha soğuttuğumuz zaman ağacın geç uyanması mümkün. Tabii bunun sezonuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yöntem soğuk donlardan korumak için kullanılan bir yöntem ve bence gayet de etkili olacağını düşünüyorum. Mantıken çok etkili bir yöntem olabilir. Ağacımızı böyle sert soğuk rüzgarlara karşı korumak için de rüzgar kırıcı önlemler alabiliriz. Nasıl? Misal bir çit çekersiniz, yüksek bir çit. Bunun üzerine de tül tarzı bir şey takarsınız. Rüzgar estiği zaman en azından o çite takılır ve ağaçlarınız en azından gelen o rüzgarlardan etki almaz. Ya da bu ağaçları korumak için, meyve ağaçlarını, hassas ağaçları korumak için önüne çamlardan bir set yapabilirsiniz, uzun çamlardan. Bu gelen çamlar da en azından hobi bahçeniz varsa içerideki meyve ağaçlarınızın bu rüzgarlardan etkilenmesini azaltacaktır belki de. Çünkü sert gelen bu soğuk rüzgarla beraber öndeki çam ağaçlarımız bu rüzgarı kıracak ve bu ağaçlarımız daha soğuk havalara, yani daha soğuk rüzgarlara maruz kalmayacak. Bu sayede de gövdesinin içerisindeki floem ve ksilem burcuklarındaki su ve besinler en azından soğuk havadan etkilenmemiş olacak. Böylelikle biz sezonu sağlıklı şekilde tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Dondan korunma yöntemleriyle alakalı aklıma gelen her şeyi anlatmaya çalıştım. Tabii sizin de aklınızda bildiğiniz yöntemler varsa bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Diğer kullanıcılarımız da bundan faydalansınlar ve sezon gelmeden onlar da donlardan korunmuş olsunlar. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.